Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan, fuardan sesleniyoruz. Metroplast firmasına konuk olduk ve firma işletme müdürümüz Sayın Adil Şencan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Burada CNR'dayız ve CNR'da bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. CNR deyince artık sık sık tekrarladığım gibi dünya konuklarını ağırladığımız keyifli mekanlar geliyor aklımıza.
Doğrudur.
Ve burada da Metroplast olarak belirli amaçlarla katıldık bu fuara.
Doğrudur.
Öncelikli sorum, fuar nasıl gidiyor efendim olacak?
Fuar şu an ikinci gün ama umduğumuz kadar gidiyor yani. Genelde bizim fuarlar son günler daha yoğun olur. Anadolu'dan gelen ziyaretçilerimiz genelde cumartesi, pazarı tercih ediyorlar. Malum işlerinden dolayıdır, doğrudur.
Değil mi? İşleri aksatmamak adına.
Bizim en yoğun günümüz cumartesidir.
Süper. Ama burada gene de bilinçli bir kalabalık görüyoruz bizler de.
Ve bu kalabalığın çoğu da yabancı.
Boş bir kalabalık değil, evet.
Değil, yabancı misafirler de genelde boş günleri tercih ediyorlar.
Yani asansörde gerçekten iyiyiz ama değil mi?
Perşembe, cuma. Gerçekten.
Kesinlikle iyiyiz ve ben diliyorum ki bu keyifli mekan uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur.
Teşekkür ediyoruz.
Çünkü 1994'lere dayanan keyifli bir geçmiş var ve bu geçmişin 20 yıl boyunca bizlerle hep daha ileriye giderek buluşması var.
Doğrudur.
Ama ben bu hikayeyi tabii ki sizden dinlemek istiyorum. Yıl 1994 ya sonrası diyorum.
Yıl 1994 Metroplast kuruldu. Tek bir ürünle yola çıktık. Bu 20 yıllık süreçte şu an 72 kalem üretim yapıyoruz. 2 adet fabrikamız var. Bir üçüncü fabrikayı da şu an temelleri atıldı. Tahmin ediyorum 2015'te orada olacağız.
Süper. Biz diliyoruz ki bu üçler 13, 23 olarak bizlerle buluşur.
İnşallah, inşallah hep birlikte.
Gerek Türkiye adına gerekse yurt dışına ismimizin duyurulması adına. Burada tabii ki üretici firma olmanın birçok ayrıcalığını yaşıyoruz. Tamamıyla yerli üretimin bizlerle buluşması var.
Aynen.
Bu da tabii ki yedek parça temininde, bakım onarımda veya rutin işte hizmetlerde hep bizlere en daha hızlı, en daha çabuk, en daha kaliteli hizmetin ulaşması anlamını taşıyor.
Aynen.
Ve tekrar sonsuz teşekkürler ediyoruz böyle bir keyfi bizlere yaşattığınız için.
Rica ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Metroplast deyince asansörde de sınır tanımıyoruz. Her türlü asansörde varız aslında.
Doğrudur.
En küçük asansörden en büyük yük asansörlerine kadar bizlerlesiniz.
En büyük yük asansörüne kadar.
Biraz anlatalım mı? Gerek Türkiye'm gerekse yurt dışı çalışmaları.
Şimdi Metroplast açısından bakarsak olaya biz genelde güvenlik aksamları, yani asansörün görünmeyen kısımlarında varız. Yani biz insanlar asansör düştüğü zaman bizim farkımıza varıyorlar, farkındalığımıza daha doğrusu. Şu an iç piyasanın %60'ına hakimiz. Yani bu da muazzam bir rakam ve bu %60'a hakim olduğumuz noktada bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadık.
Kesinlikle.
Yani yılda 24 bin civarında güvenlik aksamı satıyoruz. Bu 24 bin asansörde yıllık rakamdır bu. 24 bin asansörde bizim güvenlik aksamlarımız var. Ve bu aksamlardan hiçbir problem yaşamadık bugüne kadar.
Bunlar süper haberler tabii ki de.
Bu muazzam bir rakam yani.
Bu üretimin çok kaliteli olduğu, uzman ekipler tarafından yapıldığı ve ciddi bir aynen
Doğrudur. Tamamen Ar-Ge'ye dayanıp her günü testler yapılıyor. Yani bu düşündüğünüz zaman 24 bin asansöre yıllık malzeme verip hiçbir problemle karşılaşmamak
başarının ta kendisi mi diyoruz?
ta kendisi. Aynen öyle.
Kesinlikle bundan da haklı gurur duyuyorsunuzdur Metroplast olarak ve Türkiye'm olarak.
İster istemez. Artık ona kamuoyunun.
Peki efendim burada tabii ki çalışan kardeşlerimiz var. İki tane fabrikamız var dedik. Bir üçüncüsü yolda dedik.
Doğrudur.
Kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiye istihdam sağlıyoruz diyoruz.
Şu an toplam iki fabrikamızın metrekaresi olarak 5500. Toplam 85 kişilik bir istihdam alanımız var. Muazzam bir makine parkurumuz var.
Süper. Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
85.
85 dedik.
Doğrudur.
Bunu ne yapıyoruz? Türkiye'm şartlarının en küçük aile olarak düşünürsek çarpı 3 olarak düşündüğümüz zaman 250 kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda.
Doğrudur. Ve her günde büyüyerek devam ediyor bu rakam.
Ben Türkiye'me sağladığınız istihdamdan dolayı da sonsuz teşekkürler ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Tamamen de yerli üretimdir bunların tamamı.
Süper. Peki ya yurt dışı diyelim o zaman?
Yurt dışı ayağımıza yeni başladık.
Hangi ülkelere var bakış olarak?
Yeni bir yapılaşma. Genelde Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler. Rusya, doğrudur.
Tercihimiz yakın ülkelerimiz.
Evet, buradan başlayıp daha sonra Avrupa'ya açılmak.
Süper. Peki efendim burada hani o kadar fazla asansör firması ve yedek parça ve sizler gibi tüm ürün yelpazeni buluşturan firmalar var ki hani dersem ki neden Metroplast dersek?
Vallahi bunun nedenini aslında müşterilerimiz daha iyi biliyor. Yani yıllardır belli bir koruduğumuz kalite, fiyat politikası ve müşteri memnuniyeti. 3 tane kısas var. Bunların üçünü bir araya getirince zaten diğeri kendiliğinden oluşuyor.
Süper, kalitenin uygun rakamlarla buluşma noktası Metroplast.
Ve evet, ve müşteri memnuniyeti. Doğru.
O zaten kaçınılmaz.
Biz bir aile olarak bakıyoruz zaten.
Değil mi? 20 yıl kolay kazanılmamış anlıyorum ben buradan.
Tabii, aynen öyle. Gelen ziyaretçilerimizden de görürsünüz.
1994, 2000...
Buraya geldiklerinde kendi evlerine gelmiş kadar mutlu oluyorlar.
Değil mi? Biz de aynı şeyi hissettik. Aslında standa adım attığımızdan itibaren çok samimi bir şekilde bizlerle buluştunuz ve ben diliyorum ki bu gülen yüzler hep bizlerle olsun.
Aynen. Yani teşekkür ediyoruz. Bir mukabil.
Hedefler neler bu doğrultuda?
Hedefler dediğimiz gibi 2015'te yeni fabrikamız, üretim bandımız zaten oluşmuş durumda. Yani ürün yelpazesini biraz daha geliştireceğiz tahmin ediyorum. Bu istihdam olarak da herhalde 100 kişiyi geçeceğiz bu yıl.
Süper. Biz de diliyoruz ki bu güzel mekan uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun. Nice 20 yıllar boyu aynı kalite, aynı güven, aynı uygun fiyatlar, aynı müşteri memnuniyeti ama hep bu gülen yüz bizlerle olsun diyor.
Teşekkürler.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR'dan, fuardan, Metroplast firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.